Sevgili yükselen Koç, on yedi Şubat'taki Kova Güneş tutulması, senin için gelecek planlarını ve sosyal çevreni tamamen yeniden yapılandıran, oldukça sosyal ama bir o kadar da devrimci bir enerji taşıyor. Tutulma, haritanın umutlar, hayaller ve topluluklar alanı olan on birinci evinde gerçekleşiyor. Üstelik hayatının en önemli dönemlerinden birine, Satürn'ün senin burcuna geçişiyle eş zamanlı giriyorsun. Sosyal çevrede büyük temizlik yapabilir ve yeni gruplar içine girebilirsin. on birinci ev, arkadaş grupları, dahil olduğun dernekler ve ekip çalışmalarını temsil eder. Sevgili Koç, ait olduğun yer değişiyor. Artık sana ilham vermeyen, vizyonu seninle uyuşmayan arkadaş gruplarından kopabilirsin. Bunun yerine daha entelektüel, teknoloji odaklı veya toplumsal bir amaca hizmet eden yepyeni bir topluluğa dahil olabilirsin. Kariyerinden elde ettiğin kazançlar ve iş ağın bu tutulma ile genişleyebilir. Dijital platformlar üzerinden kuracağın bağlar, sana hiç beklemediğin kapılar açabilir. Satürn senin burcunda. Direksiyona geçme vakti Koç burcu. Tutulmadan sadece dört gün önce Satürn, senin birinci evine yerleşti. Bu, önündeki iki buçuk yılın fragmanı niteliğinde. Sosyal çevrende bu değişimler olurken, sen kişisel olarak çok daha ciddi ve disiplinli birine dönüşüyorsun. Ben kimim ve bu hayatta hangi sorumluluğu almalıyım, sorusu gündeminde. Bu tutulma, hayallerini gerçekleştirmek için gereken o ağır sorumluluğu almanı tetikliyor. Artık sadece hayal kurmak yetmiyor, somut adımlar atmalısın. Tutulma, para evindeki Uranüs ile kare bir açı yapıyor. Arkadaşlarınla girişeceğin bir iş veya sosyal bir proje, beklemediğin bir harcama gerektirebilir. Ya da bir hayalini gerçekleştirmek için bir anda yüklü bir ödeme yapman gerekebilir. Kariyer kazançlarında ani bir artış veya azalış yaşanabilir. Finansal olarak esnek olman gereken bir dönemdesin, geleneksel yatırım araçları yerine daha modern yöntemleri merak edebilirsin. Kadersel arkadaşlık bitişleri veya başlangıçları olabilir. Seni aşağı çekenleri serbest bırak, dahi fikirleri olanlara yaklaş, kariyerinde beklenmedik prim, zam veya yeni bir gelir kanalı olabilir. Dijital projelere ve teknolojik yatırımlara odaklan, kişisel imajında daha olgun ve mesafeli bir duruş sergileyebilirsin. Kendine verdiğin sözleri tutma zamanı, sağlığına ve disiplinine odaklan, imkansız dediğin bir hayalin tetiklenebilir. Küçük adımlarla başla ama büyük resmi asla unutma. Özetle sevgili Koç, senin için oyun arkadaşları dönemi bitti, yol arkadaşları dönemi başladı. Satürn burcundayken üzerinde hissettiğin o baskıyı, bu tutulmanın verdiği vizyonla birleştirirsen, hayallerini gerçeğe dönüştürecek o büyük disiplini inşa edebilirsin. Şu an üzerinde çalıştığın bir ekip projesi olabilir. Kendi kişisel markanı, yolunu çizme aşamasında olabilirsin. Huzurlu bir dönem dilerim.